Selamlar. on beş yirmi bir Temmuz haftası haftanın burç yorumları için birlikteyiz. Sıradaki burcumuz yükselen ve güneş terazi burçları. Öncelikle terazi burçları bu haftaya maddi konular açısından oldukça hareketli başlayacaklar. Ekstra gelir kazançları, uzun zamandır bekledikleri gelmeyen paraların gelmesi, böyle prim, aileden destek gibi güzel maddi gelirlerin artacağı bir başlangıç yapacaklarını söyleyebilirim. Öte yandan zaten Mars-Uranüs kavuşumu E, maalesef para krizi evinden ani gelişmelerle etkileyecek. Şöyle söyleyeyim, e, eşle ilgili ani borçların çıkması olabilir. Beklenen bir miras nafaka davası ile ilgili, tazminat davası ile ilgili gelişmeler durumu söz konusu olabilir. Eğer varsa borçlarınızla ilgili, unutulmuş olan borçlarınızla ilgili ekstra durumlar olabilir. Eğer birine daha önce kefil olduysanız lütfen ödenip ödenmediğini araştırmanızı tavsiye ediyorum sevgili terazi burçları ve de bu Uranüs-Mars kavuşumunun etkisi biliyorsunuz bu hafta sürüyor. Lütfen lütfen kimseye kefil olmayın. Eğer kredi çekmeyi düşünüyorsanız bu hafta kesinlikle doğru hafta değil. Para konusunda çok tedbirli ve temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Kefil olmak zaten tamamen uzak, borç vermekten tamamen uzak durun. Almak ona keza. Yani parayla ilgili hareket etmeyip sakin kalmanızı tavsiye ediyorum size. Bu etkiyi sağaltmak isterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kendiniz bir minik borçlanabilirsiniz. Yani etkiyi oraya toplamak adına. Onun haricinde çok hareket etmemenizi tavsiye ediyorum ben. Özellikle riskli yatırımlardan da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ben finansal astroloji e, bilgisi olan, yani finansal astroloğum ama bir finans danışmanı değilim. Lütfen kontrollü olun diye tavsiye ediyorum size. Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte zaten varsa davalarınız bunlarla ilgili hız kazanma süreci olabilir. Bir e, durumunuz varsa bununla ilgili hukuki bir savaşa girecekseniz bunun için oldukça aktif olabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili başvuru yapacaksanız eğitim başvurusu olabilir, e, vize başvurusu olabilir, pasaport işleriniz olabilir ya da bir işe başvurup bir mülakata girmek istiyorsanız bunlar için de oldukça aktif olacağınız bir hafta olacaktır. Tam olarak iki ay, bir buçuk iki ay kadar sürecek bu durum. Bunlar açısından oldukça aktif olacaksınız. Yine yaptığınız işi yurt dışında da sergilemek, uzak yerlere gitmek, eğitim için e, bulunduğunuz yerlerden uzaklaşmak için oldukça içsel dürtünüz fazla olacak. Bunlarla ilgili harekete geçme isteğiniz olacaktır. Öte yandan evliyseniz ya da ciddi ilişkiniz varsa efendim o, karşı tarafınızın yani partnerinizin ya da eşinizin ailesiyle ilgili de önemli gelişmeler söz konusu olur. Bunları da hatırlatmak istiyorum size. E, Dolunay'a gelirsek, e, Dolunay özellikle e, yirmi beş ile yirmi dokuz derece arasında Terazi burcunda gezegeniniz varsa sizi biraz zorlayacağı benziyor. Hangi alanlardan derseniz eğer aile ile ilgili konulardan sizi biraz zorlayacağı benziyor arkadaşlar. Unutmayın yirmi beş ile yirmi dokuz derece arasında Terazi burcunda bir gezegeniniz varsa bu Oğlak dolunayından biraz zorlu etkiler alabilirsiniz. Eks ani gelişen taşınma durumları, ev sahibiyle kiracı ile olabilecek sıkıntılar, evinizde aniden herhangi bir tesisat probleminin olması, buraya para harcamanız gerekmesi, Ani ev alımı satımı durumları söz konusu olabilir. Annenizle babanızın sağlığına dikkat etmelerini tavsiye etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan hem anne baba sağlığı hem de anne babanızın ikili ilişkileriyle ilgili sizi yoracak, mücadele etmeniz gerekecek durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Ani bir taşınma, anne baba evine taşınma, oradan ayrılma şeklinde tayin gibi durumlar olabilir. Ama sizi biraz yoracak, zorlayacak ve masrafa sokacak şekilde olur bunlar. Bunlarla ilgili tedbirleri almanızı tavsiye ediyorum. Ve gelelim yükselen ve güneş akrep burçlarına. Ee, yükselen akrep burçları haftaya kendinizle ilgili fazlaca meşgul olacağınız hayalleriniz, istekleriniz, sağlığınız, görünümünüz, bunlarla ilgili fazlaca meşgul olacağınız şekilde başlıyorsunuz. Aktif bir hafta olacaktır sizin için. Tabii hafta zorlu, özellikle ikili ilişkilerinizde sevgili akrep burçlarına çok temkinli olmanızı, kıskançlıktan uzak durmanızı, eski konuları kafaya takmaktan, bunları sürekli dile getirmekten uzak durmanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen akrep burçları. Çünkü ilişkinizi ciddi anlamda sarsabilir. Öte yandan harcamalarınıza da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu harcamaların da sonrasında ödemesi sizi bütçe olarak sıkıştırabilir. Ee, Mars-Uranüs kavuşumuna gelirsek, evlilik, ikili ilişkiler ve ortaklık evinizden etki alıyorsunuz, alıyoruz. Ben de yükselen akrebin bildiğiniz gibi bu dönemde Mars-Uranüs kavuşumuyla yükselen akreplerin hızlı şekilde evlendiğini, pat diye boşandığını, yani bunlar boşanmaz mükemmel ilişki dediğiniz yükselen akreplerde bile ani boşanma kararları aldığını duyabilirsiniz. Ortaklı bir işe ani giriş ya da ortağınız varsa, yıllardır devam eden bir ortaklık varsa ani şekilde ayrılış durumlarınız söz konusu olabilir. Yani ilişkiler açısından, evlilik açısından en keskin etkiyi alacak ve de bunların gün yüzüne çıkması şeklinde etkiyi alacak. Gün yüzüne çıkacak ve ani kararlar verdirecek, dürtüsellik yapacak yükselen akrep burçlarıdır. Biz de onlardan biriyiz. Şöyle söylüyorum, zaten kriz bizim hayatımızdır. Krizi fırsata çevirmek bizim işimizdir. Kriz oldu diye oturup ağlamıyoruz. Bunları fırsata çeviriyoruz arkadaşlar. Olacak olan olacaktır. Ee, gelelim Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesine. Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte zaten Jüpiter de biliyorsunuz burada. Kredi, e, kredi mevzularınız artabilir, miras, nafaka gelir, e, gelirleri elde edebilirsiniz. Eşinizin gelirleriyle ilgili artış durumları söz konusu olabilir. E, bunlarla ilgili gelişmeler ya da borçlarının olduğunu öğrenmeniz gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada krizli işlere, özellikle maddi açıdan krizli durumlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok ben bu süreçte akrep burçlarına da, yükselen akrep burçlarına da hani kredi çekeyim, borçlanayım e, önermiyorum. Kontrollü şekilde borçlanmanızı tavsiye ediyorum. Hani düşünmeden yapılacak borçlanmalar sonra öderken ciddi krizler yaşatabilir size. Aklınızda bulunsun diyorum ve dolunaya gelirsek arkadaşlar, Oğlak Burcu'nun yirmi dokuz derecesindeki dolunaya gelirsek, Eğer sizin yirmi beş ile yirmi dokuz derece arasında Akrep Burcu'nda bir gezegeniniz varsa bu dolunayla ilgili olumlu sonlanmalar alabilirsiniz. Olumlu etkiler alıyorsunuz. Hangi alanda? Bir, iletişim alanında gerçekten güçlü olacaktır. Ee, eğer yaptığınız işi sosyal medyalardan duyurmak istiyorsanız, sosyal medya hesabı açmak istiyorsanız bu, e, dolunayı kullanabilirsiniz. Pazar günü gerçekleşecek olan. Kardeşlerinizle ilgili olumlu gelişmeler, onlardan alabileceğiniz destekler yine size iyi gelecektir. Ee, eğitime başlamak, böyle kısa seyahatler, e, e, bunlar oldukça aktif olacaktır. Eğer ticaret yapıyorsanız ya da ticarete başlamak istiyorsanız bu dolunayla birlikte pozitif etkiler alıyorsunuz. Buraları da değerlendirebilirsiniz. Sizin için oldukça faydalı olacaktır. Araç alım satımı ani gelişebilecek. Bu durumlarda oldukça, e, aktif olacaktır. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Umarım kolay bir şekilde atlatırız diyorum. Ve geliyoruz yükselen ve güneş yay burçlarına. Sevgili yay burçları, haftaya birazcık içinize kapanmış, melankolik, geçmişi düşünme, takıntılarınızın ortaya çıkacağı, dostum kim, düşmanım kim, artık bunları yanımda tutmalı mıyım yoksa ayırmalı mıyım düşünceleriyle girebilir, gire, girebilirsiniz. Biraz böyle bilinçaltınız hareketli olacak diyebilirim hafta başında. Zaten Mars-Uranüs kavuşumu Ee, sevgili yay burçları sizi günlük hayat evinizden etkiliyor. Ani olarak günlük hayat aktivitenizin artması söz konusu olabilir. Ani olarak çalışmaya başlayabilirsiniz. İşte yanınızda çalışanın ani olarak ayrılması sonucunda onun işlerinin de size kalması durumu söz konusu olabilir. Öte yandan zaten ikizler ve yay bunlara çok dikkat etmeli. Sağlıkla ilgili ani gelişen durumlar söz konusu olabilir. Sağlığınıza yine çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer varsa bir rahatsızlığınız mutlaka doktora gitmenizi, tedavinize başlamanızı öneriyorum. Şeker, tiroid problemi bunlara dahildir. Boyun ve boğazla ilgili her türlü sıkıntı bunlara dahildir. Sağlığınıza ekstra ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili yükselen yay burçları. Öte yandan Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte birçok yay burcunun belki evlilik imzası attığını görebiliriz ya da bir ortaklık sözleşmesi yaptığını görebiliriz. Bu açıdan oldukça etkili bir dönem. E, ilişkilerinizde, evliliğinizde, ortaklığınızda konuşulmayanları konuşacağınız, bunlarla ilgili girişimde bulunmak isteyeceğiniz, evlenmek, ayrılmak bitmiyorsa ortak olmak, ayrılmak gibi buraların oldukça aktif olabileceğini söyleyebilirim. Mars sizi buralarda dürtecek bir buçuk iki ay boyunca. Dolunay'a gelirsek sevgili yay burçları, dolunayda maddi konulardan etkileniyorsunuz. Uzun zamandır size yapılmayan bir ödemenin ani şekilde gelişi olabilir ya da sizin yapacağınız ödemenin ani para gelişleri, aileden gelebilecek destek, unutulmuş borçların gelişi, ekstra prim almanız gibi, zam almanız gibi maddi olarak sizi bir miktar destekleyecek bir dolunay diyebilirim. Tamamlanma enerjisi e, barındırıyor ya da siz süre giden uzun zamandır ödemeye uğraştığınız bir borcunuzu tamamen bitirmeniz şeklinde de olabilir bu. Maddi açılardan etkileneceğiniz bir dolunay olacak. Umarım en iyi şekilde geçiririz, en kolay şekilde geçiririz. Destekleriniz çok kıymetli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.